Arkadaşlar
Kasım'ın tam zamanı. Dreame L10S Pro Gen 2 robot süpürge 13.799 lira.
az önce bir düğmeye bastım ve video açılmaya da bastım. Oğlum ne?
Dreame Z20 kablosuz dikey süpürge 16.299 lira.
Çıkış yap.
Üstelik Maksimum ve World Card'da peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla.
Koş. Sağdan sağ.
Siz de MediaMarkt'a gelin, binlerce teknolojiyi keşfedin.
Çıkış yap.
Oh, did you not get a sticker?
Burada kal.
MediaMarkt.
Strange. That only happens to incompetent employees.
Ne?
Sleeping on the job means unpaid overtime.
Bakım bölgesini bildir.
Sen cildini yumuşacık
Paketi teslim et.
Deliver the package.
Bir soğuk, bir sıcak cildini yıpratır. Sen ilgiyle bak. İçeriğindeki provitamin B5 ile cildini koru ve nemlendir. Bepantol Derma uzmanlığıyla cildine iyi bak.
Bayer'de. Arkadaşlar! Size bir sürprizim var. Ozmocool'un bol sütlü ve ballı dünyasına geçmeyi ne dersiniz?
Paketi teslim et.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata.
Niye kapattın?
Sütlü ballı Ozmocool'u sen de dene.
Neyi
Bizim milli sporumuz ölümün daha fazlasını isteyip sporlar açmak. Aynı duyguları paylaşmaktır bizim milli sporumuz. Trendyol ile Türk sporunu geleceğe taşımak bizim milli sporumuz.
Ne? Oo, eski değil mi? Eski zamana geldik. Burada geldik. Niye? Ne?
İçindeki fındık parçaları, bol çikolatası ve külçe gibi şekliyle Dido'dan yeni tat.
Hemen geliyor.
Dido'na
Satacak.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
O ne ya?
Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur.
O ne?
Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur.
Yine başladım şunu.
Size özel hizmetlerimiz ve uygun
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth
Size göstermem lazım.
fiyatlarımızla hep yanınızdayız.
every day.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Giriş yap.
Nereye gideceğimizi söylemeyecek misin abi?
Al kartını. Giriş yap.
Sakin olun. Nereye gittiğini bilmeden özgürlüğünü hissetmemesi.
Bebekle oyna.
Bas şuna ya, bas şuna. Lanet bas şuna.
Good morning, employee 225. Today we'll be focusing on blocks and building.
Üstüme.
A simple yet meaningful activity.
İyi misin lan?
Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
İyi misin lan? Şimdi
Yayınlar TV.
But a sapling cannot plant itself.
kapıyı aç.
It must be carefully nurtured.
Merhabalar Esra Hanım.
Pick him up.
Alabilir miyim?
It feels like the first shift was only yesterday, yet here we are, your 2-week anniversary.
Nereye gidiyorsun? Otur. Şimdi hediye aç. Bırak hediye.
Aldıkça almışsınız.
Please enjoy the festive provisions.
Şöyle.
Can you see the tree?
Nam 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 nam.
Yanlış kod.
Kazandığın Maxi
Ahı ahı ahı.
Maximum kartınla seçili e-ticaret firmalarındaki alışverişlerinde 5000 TL'ye varan Maxi puan kazan.
Ahı ahı. O neydi ya?
Öf, ne ya?
Ben Feyyaz. Bu da sarı kola.
Resmin başım döndü.
Can tanem de diyebilirdim ama sarı kola diyorum.
Odana ayrıl.
Sevgili Türk sevenler, sevdiklerine, sevdiğinizi vazgeçtirmesi istenmiyor mu?
Giriş yap. Ben az önce bunu almadım.
Hastasıyım bu sarı kolanın. Neden mi? Ben bu lezzeti dünyadaki başka hiçbir şeye değişmem,
Tamam.
Good morning, 225.
değişemem ve değişebileceğime dair inancım da yok.
Today's activity is painting.
Başka lezzet yok. Sarı kola hastasıysa Fanta'nın hastasısın.
Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skills.
Adı sizden, tadı bizden. Fanta sarı kola hastasıyız.
Elektrik.
Artık sana ya. Başım ağrıyor.
Bazı koşullarda değil, her koşulda.
Sen bağırmayacaksın.
Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada.
Beni
Evet.
Güvenilir bir yol arkadaşı arıyorsan burada. Petlas, Türkiye'nin lastiği, dünyanın tercihi. Petlas kış lastikleri şimdi Kart Finans ve Maksimum Kartı özel peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla.
Sen benim resim resimci olduğunu bilmiyorsun.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
Şöyle boyayalım. Şimdi boyutu 1'e 0 yapalım.
Redoxonların en zengin içeriklisi Redoxon Pro ile yeni maceralarda ve zorlu koşullarda profesyonel destek.
Hı.
Redoxon Pro'nun içeriğindeki selenyum, çinko, D ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redoxon Pro, iyiliğinizin Pro Gardı.
Abi güzel bir gün. Ortam güzel. Biz güzeliz. Hey maşallah şu hale bak. Yangın çıktı cam çerçeve. Komşular.
Bu ev yıllardır böyle bir eğlence görmedi.
Bitti herhalde. Bitti.
Büyük yıl sonu kampanyası başladı.
Evet, bitti.
Perge yatak odası 850 TL taksitle.
Şimdi güzel bir yavrumu yara ha bu.
Ah, it looks like we have another arrival. Stop what you're doing and
Bakalım ya.
Zahide Yetiş'le Sence yeni bölümleriyle
report to the care hatch.
Bakın böylese bildir.
hafta içi her gün TV8'de.
Bakalım bakalım böylesi ne var? Ne var ya? Kitap mı? Oo.
İhtiyaç, açı, açıları toplama, gereken
Belki yetersiz depomuna yetmez.
Sen ne yapıyorsun?
Hayatın dengesi kaçtı.
Nana şöyle Allah.
Firsty yanında.
Tamam.
Am ya. Ha bu şey eski şeyi.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu.
Oo. Oğlum iki tane mi getirdin?
Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
Ya bu ne? Aynı.
Teknik servis, yetkili servis, ustalar,
Abi ikiniz ikiz misiniz?
Another glorious
çilingirler ve tamirciler
Bir,
addition to our
için
bir, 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 on ol.
family. Still, I cannot see the tree.
Burada bekleyin, geliyorum.
Curious.
Çi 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 çi.
Make sure they are both well fed. No favorites.
Herhalde bunu o kıskanıyor. Şu az önceki örnek var ya.
İçeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Şu daha yeni geldi. Şu böyle oturan var ya böyle.
Sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
O değil böyle. İşte o arşı.
Evinizi Divan Ev'le Cozy Yemek Odası 484 TL'den başlayan taksitlerle Divan Ev'de.
Neyse. Biberon al. Bir tane biberon al.
Anne
Numaralı tercihi Aptamil. İçeriğindeki D vitamini bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Hadi
Anne sen balkona gitme yine. Gitme balkona ya.
Kurutur. Sen cildine yumuşacık bak.
Diğer de besle. Besleyelim.
Cildini yıpratır.
Fussy eater.
Başarısız.
İçeriğindeki provitamin B5 ve cildini
Interesting.
Neyi?
korur ve nemlendirir.
Take him to the staff.
Bunu profesör desin sandalye oturt.
Let's try a more appetizing option.
Bak yine o ya. Çıldıracağım.
%20'ye varan indirim İstikbal'de.
Gel be.
Belirli tutardaki alışverişinizde
Ne sinirliyse sen biberon için onu kıskanıyor mu?
bekliyor. Üstelik World'e özel peşin
Bak bu senden kıskanıyor. O söylüyor yani. O kendisi söylüyor. O seni çok kıskanıyor.
Özel tarifler Coca-Cola'nın muhteşem tadıyla o anı bekler.
Anne. Ha, tamam.
Üstüne içli köftenin. Dokunsan
Sen niye kıskanıyorsun? O senden çok kıskanıyor. Anladın mı?
Coca-Cola ile katlanır.
Anladın mı?
Sen de aç bir Coca-Cola.
Şu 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 şu. Tamam. Sihirli onlar değil mi? Atımdaki. Şu biraz. Sen kıs... Aa, yardım edin! Lütfen! Hayır!
Kasım'ın rengi değişti. Longchamp medium boy çantalar 8300 lira yerine sadece 6790 lira.
Aa!
Ne 11'e gel. Renkli Kasım'da
Onun profesör.
Büyük Kasım fırsatlarıyla ilgilenin. Evinizi Divan Ev'le. Cozy koltuk takımı 5440 TL'den başlayan taksitlerle Divan Ev'de.
Yardım et. <laughs> Bebek maması buzdolabına alacak, ısıtacağız herhalde. Şu kardeşim çek. Git. Mamasını aldık.
Ben yuvamı özledim.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Oyuna yüreğini koymaktır.
Daha fazlasını istiyor.
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Sınırları aşmak. Aynı duyguları paylaşmaktır bizim bilmesi.
Get back in the kitchen and do your job.
Türk sporunu geleceğe taşımak bizim Polis
Beslemeyi unuttum. Beslemeyi unuttum. Neredesin lan? Bu göze bak göze. Orada da değil, şunu aç. Yetmiyor ki gücü bunun.
Ne mutlu bize.
Onu beslemeyi unuttum.
Şaşmanız karşılık.
Otur. Arkadaşlar. Onu beslemeyi unuttum. Ne? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Rengarenk şahane Kasım için MediaMarkt'a gel. İhtiyacına yönelik en uygun ürünü seçerken teknoloji uzmanlarından destek al.
Kaybolma.
Büyük yıl sonu kampanyası başladı.
Lan!
Bütün mobilyalarda %50'ye varan indirim en zamanında. Bu çarşamba 32 Yanak bulaşık makinesi kapsülü sadece 90 lira.
Ay Ağaç aklım yapar mı sanki? Ben videolarda yapıyordum. Yaptı.
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Anadolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Tut şunu. Buradan gidelim.
Türkiye'miz sizinle kazansın.
Bekle, geliyorum.
Siz de Mobil'den Kuveyt Türk'te olun, sağlam karta harcadıkça kazanın.
Hayır.
Bugün gerçekten çok konuşulacak, manşet olacak sözler çıkacak bu programdan.
Hey, düşme. Aa, aa.
Ne kadar kazanmalı sizce?
Ne geldi? P100 mü?
Sizin bir arkadaş, bizim kavgamız.
Şuradan çıkalım.
Gerçekten aşk kavgası bizim kavgamız.
Çık şuradan.
Hiç ama evlenmeni sağladım. <laughs> Çok komiksin. Diyorsunuz ya bir erkeğin parası olsun, statüsü olsun, o olsun.
Ne olsun?
O zaman bu erkek niye Neden? Biz sıradan bir insan mıyız?
Bravo.
Neden? Beşinci gözümde sıradan. Ben de aşırı sıradansın şu an. Aşırı sıradan ve saygısız.
O başım dönüyor, yardım edin.
Yani devam edersen çok fena saygısızlık yapacağım ama.
Yardım edin, başım dönüyor.
Gerçekten rahatsız olmaya başlıyorum ama.
Ah.
Bizimle bir dalga geçiyorsunuz, bir saygısızlık.
Ne oluyor?
Ben de kendi saygısızlık yaparsan çok fena şeyler
Zahide Yetiş'le Sence yeni bölümüyle yarın TV8'de.
Oo. Çıkış yap.
Murat Bey'in
Kaç! Koş koş koş.
Yeni düzendeki haftamız
Kapat şunu.
Oh, did you not get a sticker? Strange. That only happens to incompetent employees. Sleeping on the job means unpaid overtime. Deliver the package.
Bu benim en doğal hakkım.
Takım değil de belki kendi istatistiğini de düşünüyordur.
Herkes bangır bangır bağırıyor potaya gittiği zaman. O arkadaşını koruyor, o dostunu koruyor, o kayırıyor denildi.
Benim o dostunu kayırma dediğim olay benim bambaşka.
Ayrayla Sümeyye Gizem'e oy atmadı. Muratcan da Mert'e oy atmadı. Geldiğimiz nokta şu ki herkes artık dostunu kayırıyor.
Bugünün konusu sakatatlar.
Değil. Kuzucuya.
Daha değil. İki arkadaşınızı beyne koyuyorsunuz 30 dakikada.
Dün de bu tezgahta beraberdik şefim ben.
Rövanş yapmak istiyorum gerçekten.
İki arkadaşınızı kuzuya koyuyorsunuz 35 dakikada.
Arkadaşlar burayı anlamadım. Hiç anladıysa ben geleceğim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Başka bile görüşürüz. Hoşçakalın. Çok geç oldu arkadaşlar. Şimdi izleyeceksiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın bütün videolarda arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Hadi bakalım.
Ama bu onun için ben.